Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir bisikletim var gördüğünüz gibi. Hoppa! Çok güzel bisikletim var. Bugün buzlu iniş yoluna geldik arkadaşlar. Ve iki bin yirmi bir model arabalarla buzlu iniş yoluna geldik. Güzel bir gün olacak. Allah abi üstüne çıktım yanlış. Recep abi dur, kusura bakma. Recep abi kusura bakma. Recep abi kusura bakma Recep abi. Aman bir de korkuttum adamı. Neyse tamam. <laughs> Birazcık korkuttuk Recep abi. Volvo S altmış Recep abinin arabası, yanında B M W X beş var. Hemen burada Toyota Hilux, Audi A dört, Mercedes C serisi ve Kia Sorento bizlerle. Tamamı iki bin yirmi bir model arabalarımızla bugün buzlu iniş yoluna geldik. Bisikletim nasıl ama? <laughs> Çok güzel gerçekten. Hazır mıyız? İlk ben başlayacağım arkadaşlar. Yani arabaları zaten biliyoruz, gösterdik. Hemen ben X beşi kullanacağım bugün. X beşin performansını çok merak ediyorum gerçekten. Umarım düşündüğüm kadar iyi iş çıkartır ve buzlu iniş yolunu başarıyla inebilirim ve bitirebilirim. Siz de bu arada favori arabanızı yorumlara yazarsınız. Hadi bakalım X beşçiler, başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Dikkat etmem lazım. Abi araba çok büyük ya. Vallahi çok büyük abi, şuna baksanıza. Hemen drift yapmaya başlıyor. Ve aşırı da güçlü bir araba arkadaşlar. Gerçekten çok iyi değil mi? Evet. <laughs> Tamamdır, sıkıntı yok. Allah, başlıyoruz. Başlıyoruz ve buzlu iniş başladı. Abi dikkat etmem lazım. Güzel. Güzel. Çok iyi gidiyorum. Vallahi Allah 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 Allah. Yavaş yavaş yavaş. Dikkat etmem lazım. Şu an için bayağı bir döne döne gidiyorum. Sıkıntı olabilir. Hova abi, büyük şans isteyen bir parkurdayız. Onu çok iyi biliyorsunuz değil mi? Yani, yani çok tehlikeli ve çok şans olan. Allah abi taklatıyorum şu an için. Bir an önce toparlamam lazım. Araba ters gidiyor. Toparlamam lazım. Düzeltmem lazım arabayı. Çok iyi, çok iyi. Toparlamam lazım. Yalnız abi. <laughs> B M W X beş. Abi aşağı düşeceğim de çok korkuyorum. Bir önce parkuru bitirmem lazım. Ve X beş gücü. Sen neysin böyle X beş? Mükemmel diyebilirim sizlere. Gerçekten çok başarılıydı. Gerçekten çok güzeldi B M W X beşin performansı. Ve ben tabii ki ben çok iyiydim. Hadi şimdi devam edelim arkadaşlar. X beşi destekleyenler ve beni destekleyenler başarılı. Ama bakalım kaptanı destekleyenler, Audi A dörtçüler başarılı olabilecek mi? Göreceğiz arkadaşlar. Arabamız zaten biliyorsunuz güzel bir araba. iki bin yirmi bir model. Bakalım bugün nasıl bir performans gösterecek? Beraber bakacağız. Zamanın yavaş ol bakalım. Yavaş dön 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 dön. Güzel. Hadi bakalım başlıyoruz. Buzlu iniş yolu başlıyor.
Ops. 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 Güzel. Görüyorsunuz abi, çok güzel inişleri var bu arabanın. Muhtemelen bitirecek gibi gözüküyor. Yani çünkü çok dikkatli ve böyle orantılı şekilde atlıyor. Farkında mısınız? Böyle tam böyle nokta atışı. Minik minik. Çok güzel. Atlayışlar oldukça nazar değdirdik abi. Başarılı diyorduk. Adam resmen diskalifiye olmaya doğru gidiyor mu? Toparladı. Güzel ama yalnız dönüyor hala ya. Abi araba döne döne gidiyor. Bu bayağı bir sıkıntı. Ben size söyleyeyim. Yani aşağı düşebilir. Haberiniz olsun. Abi aşağı. Allah be. Rüzgar gülü vurdu abi ya. Abi bir tane vurdu, aşağı gittik ya. Abi çok güzel gidiyorduk aslında. Rüzgar gülünün maalesef bir vuruşuyla. Oo, ay ay kaptan dostum iyi misin? Ay konuşamıyor bile. Tamam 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 tamam, tamam bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Abi araba hurdaya döndü ve Audi A dört bir hurda A dört görmediyseniz görebilirsiniz. Olmadı maalesef. Baldi ile devam edebiliriz. Karşınızda Mercedes C yüz seksen yani C Class var arkadaşlar. C serisi iki bin yirmi bir model tabii ki. Arabamız gerçekten güzel bir araç. Bakalım Baldi bugün buzlu iniş yolunu bitirebilecek mi? Hadi bakalım başlıyoruz abi. Hazır mısınız? Atlayış geldi. Güzel. Güzel. Yine Audi A dört gibi farkındaysanız böyle kontrollü, güzel, iyi bir iniş göstertiyor bize. İyi gittiğini abi hep böyle deyince takla geliyor ya. Vallahi olacak gibi değil. Hep böyle ben konuşuyorum. Ondan sonra direkt takla atmaya başlıyor. Yani bu kadar şanssızlık olamaz arkadaşlar. Vallahi olamaz. Muhtemelen birazdan diskalifiye gelecek gibi duruyor. Toparlayacağını hiç sanmıyorum niyeyse derken toparladı. Mercedes C serisi. Allah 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 Allah, yavaş yavaş lan yavaş Baldi. Ne yapıyorsun? Abi çok hızlı gidiyor. Oo, az kaldı yalnız ha. Bitirebilir mi acaba? Yalnız daha da var ya. Az kalmadı ki abi. Daha epey var yani. Ama bitirme şansı var ha, ben size söyleyeyim. Bak vallahi bitirebilir. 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 Yapma bunu be. Ah be abi, iki tane kalmıştı. İki tane yol kalmıştı. Resmen kıl payı diskalifiye geldi. Ah be Baldi. Mercedesçiler bayağı üzgün. Oo, Baldi dostum aşağı doğru yuvarlanıyorsun. Allah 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 Allah. Abi bu ne ya?
Gene gittik arkadaşlar. Gayet güzel gidiyordu. Gayet iyi gidiyordu. Ama ama yine olmadı arkadaşlar. Bir diskalifiye daha geldi Baldi ve Master C'den. Şimdi Recep abi izleyelim. Volvo S altmış. Güzel bir araba değil mi arkadaşlar? iki bin yirmi bir model. Güzel bir araç. Bakalım bugün Recep abi neler yapacak arkadaşlar. Merakla bekliyorum gerçekten. Umarım başarılı olur. İyi bir performans gösterir. Bizler de mutlu oluruz. Recep abi de bizleri sevindiriyor. S altmış. Yavaş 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 yavaş. Yavaş abi. Yavaş abi. Atlayış güzel. Buradan atlamak güzel. Çok iyi gidiyor. Gerçekten başarılı. Bakalım. Atlayışları güzel. Devamı güzel olur mu? Güzel. Gayet iyi. Gördüğünüz gibi oldukça başarılı. Volvo S altmış gücü. Dikkat etmesi lazım. Güzel. Abi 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 çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Allah, kaput gitti. Recep abi bitir şu parkuru. Bir toparlasa arabayı arkadaşlar. Bir toparlasa, bir düzelse, bir hızlansa oradan düzeltecek. Yine kapılar mapılar her taraf koptu. Maalesef maalesef. Güzel. Tamam abi, işte budur. İşte budur abi. Tamam tamam tamam, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biraz döne döne gidiyoruz ama. Allah. Abi çok dikkat etmen lazım Recep abi. Recep abi. Recep abi çok sola gidiyorsun abi. Adam neler değil ki abi. Adam araba kendi gidiyor. Abi çok sola gidiyor. Aşağı düşmeden toplara çarp. Allah. Allah. Oo. Gene büyük bir şans. Yemin ederim çok şanslıydı. Yani sol taraftan aşağı düşmesi o kadar yakındı ki. Büyük şans. Bakın gerçekten diyorum, inanılmaz bir şans ve S altmış ve Recep abi benden sonra başarılı olan tek araba ve şimdi Kia Sorento'yu izleyeceğiz. iki bin yirmi bir model arkadaşlar. Güzel bir S U V, büyük bir S U V, güçlü bir dört çarpı dört arkadaşlar. Umarım bugün başarılı olur buzlu iniş yolunda. Şu ana kadar B M W X beş ve Volvo S altmış dışında buzlu inişi tamamlayabilen henüz yok arkadaşlar. O zaman iyi izleyin. Bakalım Kia Sorento bitirebilecek mi? Şu an için aşağı inişler şu an görüyorsunuz. Güzel. Gayet iyi. Güzel, güzel. Oo, çok iyisin dostum. Allah. Kia Sorento. Allah, Allah. Bu ne abi? Çok fena gidiyor yalnız. Vay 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 vay. Çok dikkat etmesi lazım. Dikkat etmesi lazım. Abi bu araba çok fena taklatıyor.
Yani eğer bu parkuru bitirirse vallahi helal olsun, o kadar diyeyim ben size. Aman az kalsın çarpıyordu rüzgar gülünün şeyi. Pervanesi çarpıyordu. Ama Kia Sorento bırakmıyor mücadeleyi. Bitireceğim diyor Batman. Ama abi çok zor ya. Motor oradan duman çıkıyor şu an. Görebildiniz mi bilmiyorum. Motordan duman çıkıyor arkadaşlar, bakın. Motordan duman çıkıyor. Kia Sorento aşağı doğru buzlu iniş yolunu bitirmeye çalışıyor. Ama abi hiç kolay değil ki. Hiç kolay değil ki. Arabanın toparlaması lazım. Hadi bitireceksin. Ah be. Abi Mercedes C de aynı burada, burada olmamış mıydı? Mercedes C serisi de aynı. Son iki tane kala bitirmişti. Bitirememişti pardon. Yani motordan duman çıkıyor arabadan abi. Bu nasıl bir şeydi? Of of of, patlayabilir. Yalnız abi patlayabilir. Abi ne oldu? Abi Batman. Abi arabanın ne kadar kötü oldu burada motoru. Motoru felaket hasar aldı bunun niyeyse. Ve bir diskalifiye daha geldi arkadaşlar. Artık son arabamızı izleyeceğiz. iki bin yirmi bir model Toyota Hilux bizlerle. Arabamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir araç. Toyota Hilux iki bin yirmi bir model. Umarım yani bitirir arkadaşlar parkuru. Çünkü şu an durumlar sıkıntılı. Sadece B M W X beş ve Volvo S altmış parkuru bitirebildi. Bakalım bir tane daha bitiren olabilecek mi? Arabayı şöyle görüyorsunuz. Bize minik bir gösteriş yaptı demir adam. Başlattık. Başlıyoruz abi. Dikkat ve kontrol istiyorum bugün Toyota Hilux'tan. Umarım düşündüğümüz gibi olur. Şu an çok güzel gidiyor. Yani böyle giderse yani parkuru bitirme ihtimali bana göre yüksek ola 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 olabilir olabilir diyecektim, diyemedim, tamamlayamadım. Aman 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 abi, aman abi, yavaş. Allah, araba çıktı gene. Abi bu arabanın içinde araba çıkma olayı nedir böyle ya? <laughs> Bir daha çıktı. <laughs> Abi böyle bir şey, arabanın içinde araba çıkıyor. Abi daha çıktı. Oo, araba bir de bizden önce gidiyor, farkında mısınız? Ve parkuru bitirecek neredeyse kendi başına. Abi hayalet araba resmen. Nasıl gidiyor öyle? <laughs> Çok iyi. Şu an devam ediyor Toyota Hilux. Öbür araba parkuru bitirecek neredeyse. Ve Toyota Hilux hala gidemedi aşağı. Yalnız Allah Allah abi çok hızlandı. Ne oldu bu arabaya böyle? Abi bu araba büyücü mü ne? Büyülü mü ne? Yavaş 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 abi. Toplara çarpacak. Oh be. Abi bu araba hayalet midir? Büyülü müdür? Nedir? Hileli midir? Bu nasıl bir araba böyle? Bu nasıl bir şey böyle? Ama parkuru bitirdi farkındaysanız. Toyota Hilux'tan başarı geldi arkadaşlar. B M W X beş, Volvo S altmış ve Toyota Hilux.
Bugün buzlu iniş yolunda başarılı olan arabalarımız. Gerçekten güzeldi. Ve çoğu da çok şanslıydı arkadaşlar açıkçası. Yani hepsi şansla bitirdi. Böyle güzel şekilde tam başarıyla bence bitiremediler. Recep abi soldan aşağı düşemeden az kalsın düşüyordu. Şansa bitiremedi. Diğerleri takla ata ata nasıl bitirdi ben de anlamadım ama büyük şanstı. Ama sonuç olarak başarılıydılar. Umarım favori arabanız bu arkadaki üç arabamızdan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.